Size ideal bir video ışığı tasarlayın desem nasıl bir şey tasarlarsınız? 1. Işık kalitesi iyi olsun, doğru renkleri alabileyim. 2. Güçlü olsun, içeride ve dışarıda kullanabileyim. 3. Taşınabilir olsun, rahatça setlere götürebileyim. 4. RGB olsun, filtre kullanmadan istediğim renkleri elde edebileyim. Bluetooth'ta olsun, uzaktan kontrol edebileyim. Aynı zamanda uygun fiyatlı olsun. İmkansız mı? Değil. İşte bunların hepsi ve daha fazlası COLBOR CL220R ile artık mümkün.
Tamam, bir daha.
97 CRI ışık kalitesi ve RGB moduyla istediğiniz renkleri en doğru şekilde elde edebiliyorsunuz. Oldukça sağlam, alüminyum kasasına rağmen çok hafif. Kolayca yanınızda taşıyabilirsiniz. Sinematik efektlerini ve RGB renkleri telefonunuzla kontrol edebilir ve Colbor'un diğer ışıklarıyla gruplandırabilirsiniz. İhtiyacınız olan her şey için tek bir ışık. COLBOR CL220R. Ayrıntılı bilgi almak için bizi arayabilir ya da deneyim merkezimizi ziyaret edebilirsiniz.
COLBOR. Doğru renk, güçlü ışık.